Bİ'TALİH kısa vade altı koşusunda virajı da iki buçuk boy farklı önde dönüyor. altı numaralı Son Yağız ikincilikte, bu sırayla safkanlar son iki yüze doğru ilerliyor. yedi numaralı ZAFERE GEL liderliğini sürdürüyor. Fark dört boy kadar. altı numaralı Son Yağız ikincilikte. on bir numaralı Karaca Dünyanın ataklarıyla safkanlar son yüze doğru ilerliyor. yedi numaralı ZAFERE GEL farkı şimdi beş altı boya kadar çıkardı ve koşuyu Ferit Yardımcı'yla yedi numaralı ZAFERE GEL kazanıyor. altı numaralı Son Yağız ikinci, iki numaralı Küçük Boztepe ve on numaralı Fısıltı Kaya üçüncülük için aynı yakın geçen safkanlar oldu. on dört numaralı Sümer Baba da koşuyu beşinci olarak tamamladı. beşinci koşu olan Bİ'TALİH kısa vade altı koşusunu yedi numaralı ZAFERE GEL Ferit Yardımcı'yla kazandı.